Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ankara Kalesi koşusu başladı değerli yarışseverler. Evet, 7 numaralı Vincitore iyi çıktı, liderliği aldı. Hemen dışından yüklendi. 2 numaralı King Berkay onun liderliğine son verdi. 5 numaralı Rigatus ve dışından 10 numaralı King Ferrier'ın gayretleri var ki 10 numaralı King Ferrier liderliği istiyor ve efor sarf etti, geldi. İkinciliğe girdi. King Berkay'ın peşine geldi. 2 boy kadar geride. Evet, orta kulvarda 5 numaralı Rigatus, hemen yakınında Maratoncunun gayretleri var. Bunların bir boy kadar gerilerinde 8 numaralı Agent Final hemen dışında. Evet, Sumela'nın uğraşlarını iyi izliyorum. Bunların bir boy kadar gerisindeki Vincitore öne hamle yaptı. 3 boy kadar geride 3 numaralı King Mango'nun, 9 numaralı Hamaset'in 2 boy geride 800 geçirirken 1 numaralı Headman'in gayretleri var. 2 boy farklı liderliğini koruyor. 2 numaralı King Berkay, 10 numaralı King Ferrier'ın bir boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Maratoncunun yarım boy gerisinde 5 numaralı Rigattus'un gayretleri var. 2 boy kadar geride. Evet, 7 numaralı Vincitore, 8 numaralı Agent Final tek at gibiler. Ankara Kalesi koşusunda son viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru bir boy farkla 2 numaralı King Berkay önde geliyor. 5 numaralı Rigatus yürüdü geldi son 400 metreye doğru. İç kulvardaki 2 numaralı King Berkay'ı yakaladı, ona hakim oluyor Rigatus. 2 boy kadar geriden King Mango'nun, 8 numaralı Agent Final'ın gayretleri var. Rigatus son 150 metreye 1,5 boy farkla önde geliyor. Dışarıdan 3 numaralı King Mango geliyor. Mıknatıs gibi yapışıyor. Rigatus'a hakim doluyor. Fotoyu da buluyor. 3 numaralı King Mango fotoyu bulurken 5 numaralı Rigatus ikinci, 8 numaralı Agent Final üçüncü oldu. 2 numaralı King Berkay dördüncü geçti aynayı, 7 numaralı Vincitore de beşinci oldu. Ankara Kalesi koşusunu 3 numaralı King Mango Özcan Yıldırım'la kazandı.